Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Kardeşlerim, Aşere-i Mübeşşere'den üçüncü sahabe ve üçüncü halife olan Osman bin Affan radıyallahu anh'ın hayatını okuyacağız inşallah. Babası Affan, dedesi Ebul As'tır. Annesi Erva binti Kureyzi olup Müslüman olan hanımlardandır. Lakabı ise Ebu Amr'dır. Hicretten kırk yedi yıl önce miladi beş yüz yetmiş yedi yılında dünyaya gelmiştir. Ebu Bekir radıyallahu anh'ın teşvikiyle Müslüman olan sahabelerdendir. İman eden erkeklerin dördüncüsüdür. Zeyd, Ali, Ebu Bekir ve Osman radıyallahu anh, beşinci atası Abdümenaf'ta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile nesepleri birleşmektedir. Kendisi Resulullah'ın üçüncü halifesi, damadı ve Ebu Bekir ile Ömer'den sonra ümmetin en üstün simasıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kızı Rukayye radıyallahu anha ile evlenmiş, ailesi ile önce Habeşistan'a, sonra da oradan Medine'ye hicret etmiş. Bedir Savaşı esnasında hanımı Rukayye radıyallahu anha hasta olduğu için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tarafından bu savaşa katılanların sevabı ve ganimet payı ile vaat olunarak Medine'de bırakılmıştır. Ordu savaştayken Rukayye radıyallahu anh vefat etmiş ve savaş dönüşünde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Osman radıyallahu anh'ı diğer kızı Ümmü Gülsüm radıyallahu anh ile nikahlamıştır. Bu yüzden Osman radıyallahu anh'a Zünnureyn yani iki nur sahibi lakabı verilmiştir. Osman radıyallahu anh bu savaş hariç diğer savaşlara katılmıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tarafından birçok kere cennetliklerden olduğu müjdesi verilmiştir. İlmi, ameli, cihadı, malının çokluğuyla beraber İslam uğrunda büyük maddi fedakarlıklar, büyük manevi fedakarlıklar yaparak benzeri birçok meziyetleriyle üstün bir şahsiyete ve mevkiye sahip bir insan idi. Yaptığı en önemli işlerden birisi Kur'an'ı çoğaltarak İslam ülkelerinin sayılı şehirlerine birer adet göndermesidir.
Osman radıyallahu anh hayasıyla nam yapmıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün Ayşe radıyallahu anha validemizin hücresinde oturuyor, iki baldırını açmış uzanır olduğu bir haldeyken önce yanına Ebu Bekir radıyallahu anh, biraz sonra Ömer radıyallahu anh izin isteyerek girmişler. Onların gelişi sebebiyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oturuşunda ve halinde herhangi bir değişiklik yapmamıştır. Ancak Osman radıyallahu anh yanına girmek için izin istediğinde hemen doğru, doğrulup baldırını örtmüş ve Osman radıyallahu anh'ı karşılamıştır. Bu olaya hayret eden Ayşe radıyallahu anha misafirler çıktıktan sonra bunun sebebini Allah Resulü aleyhissalatü vesselam'a sorunca Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kendisinden meleklerin bile haya ettiği kimseden ben haya etmeyeyim mi? Osman radıyallahu anh servetinden İslam uğruna cömertçe harcayan bahtiyar zenginlerdendir. Birkaç tane örnek okuyacağız inşallah. Birincisi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabeleri Medine'ye hicret ettiklerinde burada Kuba civarında Rume kuyusundan başka tatlı içilecek su bulunmamaktaydı. Ve insanlar o kuyunun suyunu ücretle satın alabiliyorlardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabına kim Rume kuyusunu satın alıp kazandırır ve vakfederse cennette o kuyudan daha hayırlısı ona verilir buyurmuş. Bunun üzerine Osman radıyallahu anh hemen o kuyuyu satın alarak vakfetmiştir. İkincisi, Tebuk seferi kıtlığın şiddetli olduğu bir seneye ve yazın en sıcak olduğu bir zamanı tesadüf ettiğinden bu sefere sıkıntı seferi, bu sefer için hazırlanan orduya da sıkıntı ordusu denmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabelerine bu sıkıntı ordusunu kim donatır, teçhiz ederse onun için cennet vardır buyurmuş. Mütakiben Osman radıyallahu anh bu orduyu kendisine ait olan ticaret kervanındaki develerinden dokuz yüz elli deve, elli at ile teçhiz etmiş. Ayrıca Allah Resulü aleyhissalatü vesselama yanına girerek bin dinarda para vermiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o paraları eliyle karıştırıp alt üst eder olduğu halde şöyle söyledi. Bugünden sonra Osman ne yaparsa yapsın kendisine zarar veremez buyurdu.
Üçüncüsü, Mescid-i Nebevi insanlara dar gelmeye başlayınca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yine sahabelerine kim falan ailesinin arsasını cennetten daha hayırlısı karşılığında satın almak ve mescide dahil etmek ister buyurduğunda Osman radıyallahu anh hemen o arsayı satın alarak mescide dahil etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün bir bostanın içinde bir kuyunun başında Ebu Bekir ve Ömer radıyallahu anhuma ile beraber otururken yanlarına girmek için müsaade isteyen Osman radıyallahu anh için ona giriş için izin ver ve kendisine isabet edecek bela ve musibet karşılığında onu cennetle müjdele buyurarak ve yine bir defasında bir fitneden bahsedip Osman radıyallahu anh'ın o fitnede mazlum olarak öldürüleceğini bildirmiştir. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam mucize olmak üzere Osman radıyallahu anh'ın musibet neticesinde şehit edileceğini ve cennetliklerden olduğunu bildirmiştir. Kardeşlerim, Osman radıyallahu anh sahabiler arasında çok sevilen ve çok saygı duyulan birisiydi. İbn Ömer radıyallahu anhuma şöyle demektedir. Bizler Resulullah'ın hayatı zamanında sahabelerden hiçbirini fazilette Ebu Bekir ve Ömer hariç Osman radıyallahu anh'a denk tutmazdık. O üçünden sonra diğer sahabeleri getirir ve onların arasında fazilet farkı aramazdık demektedir. Osman radıyallahu anh sahabiler arasında sözü dinlenir biri olduğu gibi Mekke müşrikleri arasında da hürmet edilen birisiydi. Hudeybiye gazvesinde Mekke müşrikleri ile görüşmesi için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tarafından şeref ve nüfus sahibi olan Osman radıyallahu anh'a görevlendirilmişti. Onun dönüşü biraz gecikince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir rivayete göre bin dört yüz, bir rivayete göre de bin beş yüz sahabisinden asla geri dönmemek şartıyla savaşmak üzere söz almış ve sahabiler de bu söze beyat etmişlerdi. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem en son olarak sağ elini işaret ederek bu Osman'ın elidir demiş. Onun da sol eli üzerine vurup işte bu Osman için beyattır buyurarak onun da bu Rıdvan beyatı sebebiyle sevap elde etmesini ve Fetih Suresinin on sekizinci ayetin kerimesinde beyan edilen Allah'ın rızasını kazanmasını sağlamıştır.
Osman radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den yüz kırk altı hadis rivayet etmiştir. Kendisinden çocukları Ömer, Ebban ve Said ile amcaoğlu Mervan bin Hakem, İbn Mesud, İbn Ömer, İbn Abbas, İmran bin Husayn, Ebu Hureyre, Ahnef, Said bin Müseyyep ve başkaları rivayet etmişlerdir. Ömer radıyallahu anh'ın vefatı neticesinde Hicri yirmi üç yılında halife seçilen Osman radıyallahu anh, hilafeti toplam on bir yıl on bir ay yirmi gün sürmüştür. Onun döneminde, yani Osman radıyallahu anh'ın döneminde Kıbrıs, Afrika kıtası, Afganistan, Horasan, Azerbaycan ve Türkistan İslam topraklarına katılmıştır. Hilafetinin ilk beş yılı ahlakının yumuşaklığı sebebiyle sorunsuz olarak devam etmiş. Bundan sonra idarede akrabalarını görevlendirmeye ve onların sözlerini dinlemeye başlayınca, hatta Ömer radıyallahu anh tarafından Kufe'ye emir olarak atanmış olan Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh'ı Küfe valiliğinden azledip onun yerine ana bir kardeşi Velid bin Ukbe'yi atamıştır ki bu yanlış bir karar olarak tarihe geçmiştir. Akrabalarını kollaması sebebiyle insanlar rahatsızlık duymuş ve dedikodu yapmaya başlamışlardı. Bunlar neticesinde kışkırtma ve aleyhinde halkı isyana teşvik etme faaliyetleri yoğunlaştı. Osman radıyallahu anh'ın rahatsız olduğu, ikna etme çalışmaları netice vermeye başladığı sırada kendisine ait olan mührün çalınmasıyla, kendisinden habersiz olarak mührün çalınmasıyla ve Osman radıyallahu anh'ın ağzından yazılan bir mektup sebebiyle iş çığırından çıkmıştı. Halifelikten çekilmesi teklif edilmekteydi kendisine. Ancak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin, ey Osman, eğer Allah sana bir gün bu işi yani halifeliği verir de münafıklar Allah'ın sana giydirdiği bu gömleği soymaya kalkışırlarsa sakın sen o gömleği soyma talimatı sebebiyle bunu kabul etmemiştir. Reddetmiştir. Osman radıyallahu anh'ın evini muhasara altına alan Mısırlıları engelleme girişimleri boşa çıkmış.
Ve bir kısım azgın bagi tarafından evinde Kur'an okurken Hicri otuz beş yılında on sekizinci Zilhicce'nin Cuma günü seksen küsür yaşında iken şehit edilmiş ve Cennetül Baki mezarlığına defnedilmiştir. Allah Azze ve Celle ondan razı olsun ve bizleri de kendisine komşu kılsın. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etubu ileyk. Ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.